Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tank Battles oynuyoruz arkadaşlar. İlk PUBG Mobile'dan sonra ilk savaş videomuz olabilir. Oyunda tank var, helikopter var ve savaş uçağı var arkadaşlar. Bayağı bir çeşit var. Yani araç çeşidi var. Bakalım neler olacak. Şu anda açılmasını bekliyoruz. İsterseniz ben sizi bekletmemek için durdurayım. Açılınca hemen başlatırım videoyu. Ay. Ya şimdi oyun açılmıyor ya. Açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Sizi bekletmemek için durduracağım derken. Açıldı galiba. Evet, açıldı. Şuradan. Benim şöyle bir tankım var. Oyunun başında oldum. Ya pek tanka benzemiyor ama çok iyi. Şuradan roket fırlatıyor falan. Şöyle göstereyim. Mesela helikopterler diyorum. Bayağı bir seçenek var. Şöyle göstereyim. Uçaklarda da var. Baksanıza arkadaşlar uçaklara. Bir de çok güzel bir özellik var. Hepsinde test sürüşü yapabiliyoruz. Bu gerçekten çok iyi. Baksanıza arkadaşlar, bayağı bir. Şu uçak neydi? Heh. O zaman arkadaşlar hemen dur, size bu tankları göstereceğim ama göstermeye pek gerek yok diye düşünüyorum. O zaman hemen başlayalım. Fethiye geçeceğiz. Doğu bölgesinde oynayacağız. Oyuncular bekleniyor şu anda. Oyuncular gelince ben kaydı başlatacağım arkadaşlar. Beklemede kalın. Arkadaşlar şimdi oyuncular bulundu ve başlayacak şimdi. Maçın başlamasına son 5 saniye. 5, 4, 3, 2, 1. Araç olarak ilk başta şunu seçeceğim. Bir tane daha tankım var. Ben size gösteremedim maalesef, kusura bakmayın. Ya, diğer tankla hep yeniliyorum. Şu çok az şey var. Ya sadece taramalı şey yapıyor. Bir de drone kaldırıyor. O drone'da da füze atıyoruz. Şimdi şu anda yakınlarda A var. Evet, A'ya birkaç tane grup gitti şu anda. Bu haritada hatırlamıyorsam şuradan gidince bir tane tünel vardı. Evet, orada. Tünelle direkt düşmanın olduğu yere sızacak.
Ben ateş etmedim. Birisi ateş etti. Helal ya sıktı. Şu sıktı galiba. Aha, J'yi ele geçirmeye başlamışlar. Sağdan çok geliyor. Evet. J'yi ele geçirmeye başlamış. Direkt ele geçirmişler.
Sector is under our control.
Buradan dışarısı gözüküyor. Buradan çıkabilirsin ama çıkmayacağım. Bu arada tünelden birisi sonra tam üstümüzdeler.
Identify tank in combat.
Düşman tankları şu anda üstündeler. Şu anda çok fena üstündeler. Güzel bekliyor. Evet. Ulan yanlış gittim, çarptım buraya. Pis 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 pis. Ya niye adamların olduğu yere gidiyorsun? Şimdi bak bizimkiler geliyor. Görmediler ya, görmediler, görmediler. Görmedi. Harbiden enayi görmedi.
Identify tank destroyed. Jesus! Armor's down!
Şimdi bunlar kesin görünce lan nasıl geldi lan adamlar buraya der. Ben yine de beklemede kalacağım. Sıkılmalara olabilir. Ama bizimkiler B'yi de ele geçiriyor, süper. Süper. Hadi bakalım.
Sector is under our control.
Şöyle şunu biraz açacağım.
We have the advantage in sectors. Nicely done.
Bakın arkadaşlar, şöyle döneyim. Galiba ikinci tankı almaya gerek kalmayacak.
Object captured. Nice work.
Hadi ya, çok kolaylar.
We have the advantage in sectors.
Hoppa, bak birinin aklı başında.
Let's keep it fighting.
Sen şu füzeyi al bir bakayım. Bu aslında bir hemen şöyle yapalım.
Emergency repairs.
Arkadaş biraz fazla can götürdü.
Target penetrated.
Sonra arkadaş fazla can götürdü biraz. Şuradan gideceğim. Geç gözükmüyorsun.
We have the advantage in sectors. Nicely done.
Şimdi hemen patlat.
Target.
Tamam, patlattık patlattık, tamam.
Emergency repair.
Arkada da adamlar var diye gösteriyor. Tamam.
Smoke, smoke.
Ben bunu koydum oraya, ben kaçar. B'yi ele geçirmişler.
B'yi ele geçirmişler. Hayır, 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 hayır.
Currently undergoing emergency repairs.
Tamir et, tamir et. Ölemem burada, ölemem, ölemem, ölemem.
Crawler broke. We can't move. Track restored. Keep moving.
Abi her yerde adamlar var, her yerde.
Target. Keeping fighting. Smoke.
Canım şu an o kadar az size anlatamam. 86 canım var şu anda. Yine araçta duracağım ben. Tam bir tane daha aracım var. Kaybettik sayılmaz.
Caution. Identify APC.
Ne? Bu buraya kadar gelmiş.
The enemy is close to victory.
Lan bütün hepsini ele geçiriyorlar.
We need to do something.
Bütün hepsini ele geçiriyorlar. Dur. Drone kaldır. Bu arada drone var arkadaşlar.
Target. Target penetrated. Good job. The enemy is close to victory. We need to do something. Identify tank destroyed.
Lan havalı giriş yapacaktım ben. Her kişinin yanına gel buraya.
Identify tank. Caution. Identify APC.
E tarasana, taramıyor bu. Heh. Sen bizi ne sandın koçum?
We're on fire. Activate firefighting. Currently undergoing emergency repairs.
Lan nasıl?
This is Hunter 1-1. Object capture failure. Retreat.
Abi.
Over.
Nasıl ya? Abi adam hiçbir şey yapmadan canım gitti ya. Ateş mi? Ateş ettiğini bile görmedim ben. Roketle adama iki tane füze attım. Canı bayağı bir azaldı. O kadar çabuk da tamir edemez ki. Bir kere tamir ettikten sonra süre oluyor zaten. Daha demin benim ölmemin sebebi buydu zaten ya. Ama oyuncular yine Hasbari arasında oynayacağız. Fetih kademe 1. Bu Romanca'da 1 demek değil mi? Bu yenildim ya, tüh. Bu haritayı biliyorum. Bu harita iyi.
Stand by. Driver ready.
Şimdi bu sefer başka bir taktik deneyeceğim.
Loader ready. Gunner ready.
Bu sefer bununla gideceğim. Drone'u şimdi kaldırmak isterdim ama şimdi kaldırırsam, adamların oraya dönürsem iletişim, drone iletişim kesilir. Buraya kesin hiç kimse gitmeyecek. O yüzden ben de gitmeyeceğim. Lan ilerlesene ya. Niye duruyorsun yolda? Sen de bana yaptın daha demin. Ne oldu? Şimdi bak bak şimdi bu adamlar orada şu an. Bak ben size göstereyim kendimi şöyle.
Bombam 6 tane var. 3 tane tamir şeyim var.
Identify multiple tank. Closing in fast.
Ve
Fire. Fire and Sabbath.
o. Tamam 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 tamam. Ulan. Işınlandı lan bir anda ya. Selamünaleyküm. Ben de bakacağım.
Identify tank.
Yaklaşmaya
Burning up.
Gönder abi bunu. Oha lan, adam ta nereden atladı tankla.
Smoke. Smoke. Emergency repair.
Lan ben bunu patlatmadım mı?
Hurry, hurry.
Patlattım ben bunu. Ne? Abi nasıl, bak görünmezim. Adam ne ara bana sıktı, ben patlattım adamı.
Base capture confirmed.
Sırf öldüm diye hile oldu demiyorum ben. Yanlış anlaşılma olmasın.
Identify tank destroyed. Sector is under our control.
Oğlum adama füze atmadım mı ben?
We are close to victory. The advantage is on our side.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Sence bu adamda hile mi var yoksa yok mu? Hatta bu adama şöyle diyelim. Tank diyelim şöyle.
Identify tank. Burning up.
Şimdi soruyu soruyorum. Tank hile mi yaptı? Yoruma yazın bakalım. Yaptı mı tank, yapmadı mı? Hatta düşman tankından bahsediyorum. J var. J'yi kimse almamış. Tek J'yi almamız gerekiyor ama ben adamlarla savaşmak istiyorum şu anda. Daha demin vurdular beni, sinirim bozuk o yüzden.
Identify APC in open. Identify tank moving fast.
Ya niye her yere çarpıyorum ben ya? Tankla o uçak gemisinin üstüne mi çıkmış? Buradan vurabilir miyim sence? Biraz daha yukarıdan vurursam belki olur. Bu sefer yukarıdan... Neyse o zaman şöyle vurmaya deneyeceğim adamı. Adam yüklendi mi? Oha vurdum, harbiden vurdum, harbiden vurdum. Hohoho ben neyim?
No damage.
Ve sen bakana kadar patlattık tankı sen.
Quick Archer 2 engaged and destroyed one tank. Over.
Süper.
Identify tank burning up.
Ama şöyle. Kardeşim şurada kim varsa çıksın, belli etsin kendisini.
Ya boşuna attık be. Neredesin kardeşim? Gel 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 gel. Diğeri nerede? Diğeri öldü. Sen öldün. Sen misin bunu roket atan?
Target penetrated. Identify tanks destroyed.
Bir de bana utanmadan roket atıyor arkadaşlar. Bu tank oynadığında ben işte gibiyim. Onu hallederiz biz. Tamam, o zaman ben direkt C'ye gidiyorum.
Same as training.
Adam diyecektim. Bak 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 bak, bizimkileri bombalıyor. Sanki sana buradan bir füze göndermezsem ben adam değilim.
Target penetrated.
Şunu çok az.
Identify tanks destroyed.
O patlatıyor merkezi ya. Ya bu gene biraz daha az geriden çarpsaymış vururdum düşman gibisin. Baba şurada şurada. Oğlum önümden niye geçiyor? Niye var beyefendi? Bak drone bana tutuyorsun. Drone'la bir vurur.
Smoke, smoke. Target, but it hasn't been damaged much.
Lan adam beni drone hallediyor sadece.
Emergency repair. Hurry, hurry.
Tamam, hallettim. Kazandın mı?
Engaged and destroyed one tank.
Var Zafer.
Operation successful. Good job.
Süper. 14.000 lira 5 altın. Güzel. Süper. Gayet iyi. Bu arada ben altınları biriktirip kendime savaş uçağı almayı düşünüyorum. Kendime yani savaş uçağı alacağım. Lan telefon düştü elimden. Bir dakika, elimden telefon düştü. O ne diyor bunun için, ama bu paralıymış. Yanında da 1000 tane altın geliyormuş. Bilmiyorum ya. Olmaz şimdi. Şimdi şöyle bir tanklar diyeceğim. Güzel bir tank var mı olabileceğim? 500 bunun için. Hasar. Hasar yazmıyor burada. Daha deminki araç galiba buydu durum kaldırma. Bende su var işte. Bu da aslında iyi bir şeye benziyor. Bu daha deminkiyle aynı şey değil mi? Alabileceğim çok fazla tank sayısı var da.
Aa, burada hiç tank alamıyorum ben. Bunun için oba. Bu bayağı bir istiyor, <laughs> evet. Bu ne abi? Oo, bu da bayağı iyiymiş. Bunun için ne kadar istiyorsun? Oğlum bu fiyata bir helikopter bir de savaş uçağı veririm bence. Şimdi güzel normal bir tank bu. Tank bu nasıl bir tank ya? Dikdörtgen tank yapmış adamlar. Garip garip. Garip, bayağı bir garip tank var. Bunun sağlamlığı iyi aslında. Aldım bunu. Evet, alayım. Alayım. Aldık. Şöyle güzel bir şey aldık. Tane de alsam mı acaba ya? Param o kadar fazla ki şu anda. Bunu da alabilirim mi? Ya. Bu var. Bunu kullanabiliyor muyum? Ya aç. 30 bin açalım bile burada. Kardeşim yalnız ben bunu boşuna açmadım. Oo, bunun için 100 bin lira diyor arkadaş. O bunun için 1 milyon. Abi 1 milyon istiyor onun için. Bir diyelim ben bir tank alacağım. Yer açmak için 1 milyon vereceğim. Abi 1 milyona 4-5 tane tank alınır ya. Bazı oyunlarda şey var. Mesela araç alıyorsun, sadece çok az olduğu için başka araç alamıyorsun. Ben hangisini seçsem ya?
Driver ready. Loader ready. Gunner ready.
Çok fazla seçenek var. Burada ne kadar tank alırsak o kadar da canımız oluyor diye biliyorum. Nasıl bu tank? Şu mermi bayağı bir şeye benziyordu. Dur şöyle bir bakayım. İyi aslında bak, sanki bir vurduğunda böyle bütün her yer patlayacak. Evet, biraz abartı söyledim. Şu APBC çok fena bir şeye benziyor. H de öyle. Şu var zaten bende. Peki. Nasıl bunu denedim. Tamam, sadece denedim. Şimdi döndüreyim tekrar
Identify multiple tanks. Closing in fast. Fire. Fire and sap it.
Arkadaşım. Çıkama karşıma artık. Oo, buradan vurdum. Hasara bak abi. Yarısını 3 vuruşta halleder miyim ben bunu? Hadi 4. Süper, 4 vuruşta bir tane tank hallettim. 27 bilmiyor artık, milyon mu okuyamadım yani, o kadar yüksek bir şey vermişim ki. Saklanmış oraya, saklanmış. Neden saklanıyor kanka? Bak bak, ateş ettiğimi görünce beni gördü, hemen geri çekiliyor. Ben seni nasıl görmedim? Seni görmediğime inanamıyorum ya. İnanamıyorum. Orada olduğunu yalnız görüyorum. Seni bayağı az. O da gitti. Lan. Ya bütün herkes şurada ya. Ben de gitmek istiyorum oraya. Ya tank olunca bir yenilmez gibi bir şey hissettim. Abi ama ben de bir şey bakayım, ortada birisi var mı? Yokmuş. Daha demin 4-5 tane tank vardı buraya, nereye gitti derken benim arıyordum kanka. Hop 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 hop. Bizimkinin peşinden kovalıyor. Oğlum sen hayırdır? Birader sen hayırdır? Bak şimdi sol üst roketle bir vuracağım, uçacak şimdi bak.
Target with no damage.
Ya vurdum ya ben bunu, nasıl işlemedi? Ya vuruyorum, işlemiyor buna. Ya bu da şey sağlı ben de sanırım hiçbir şey gözükmüyor.
Identify tank in combat. Smoke launch. Identify tank burning up.
Şurada bir tane arkadaşımız bize misafir olmaya geliyor. Hadi be. Bu arada bunun devamını istiyorsanız yorumlara yorum atabilirsiniz. Şu an videonun 21. dakikasındayız. Bak yıkılışta geçiyor. Ya şunu halletseniz zaten. <laughs> Ben bu niye sıkmıyor bunu diyordum. Bu arada B ile J'yi de ele geçirmişler.
Jesus! Friend is down!
DC, override.
Kardeşim.
Identify tank in combat.
Orada duracağını oynasa ne diyeceğim?
Identify tank, burning up.
Yönetme yardımı. Ben bunu vurmaya yardım ettim. Şimdi tek ben şu anda B'yi ve J'yi ele geçirmeye gidiyorum. Bir de ben gidiyorum. Yani bütün herkes orada şu anda çatışmada. Ne kadar da yürekli bir asker.
Identify tank.
Benden iyi asker olur. Abi hadi ama ya. Ya kaçmaya mı geldik, oynamaya mı belli değil. Bu arada canım full.
Identify tank, burning up.
Nerede o, nerede o, nerede o? Sen kimsin benim takım arkadaşıma vuruyor lan? Hayırdır? Hayırdır? Yanıyor şu an arkadaş. Yok tatlı.
Crawler broke.
Bak. Oğlum bunu gibi çok istiyormuş. Tamam abi, abi sensin kral abi. Hayır hayır hayır. Tamam tamam tamam, yardım edin, yardım edin, yardım edin, yardım edin, yardım edin. Gençler yardım eder misiniz? Tamam ben kaçarım, ben kaçarım. Abimiz kaçıyor. Oğlum adam bir vurdu. Canımın komple yarısı gitti ya. Ya bana kaçtı.
Loading AP.
Şu roketi bombayı hazırda tutayım da geleni sıkayım bize. Korkmuyorum lan sizden. Gelin lan hadi. Ya siz oturunca da hiçbir şey gözükmüyor.
Identify tank.
Ya lan kaçmasaydım vuracaktım. Bak şimdi. Turan taktiği yapacağım.
Identify APC.
Şimdi buraya bakıyor, dikkati burada değil ya arkadaş. Sessiz şey. Abi nasıl bir zeka var?
Jesus, friend is down.
Sen kimsin de benim arkadaşım oluyor lan?
Target penetrated. Severely damaged.
Bize olsun ne? Baba kaç bunu gel lan buraya. Gel lan gel. Anca kaçarsın anca. Şimdi bak hallederim.
Loading AP.
Bak benim canım pek fazla değil. Yani fazla da canım hemen bitiyor. Ama bombalarım süper.
Identify tanks destroyed.
Böyle baştan söyleyeyim, A'yı da ele geçiriyorlar ama. Lan daha demin A'da 1 milyon kişi vardı.
3 dakika kalmış, kaybedeceğiz. Ama J'yi de B'yi de ele geçiriyoruz.
Something.
Süper. Bak herkes şu anda A. Daha da buna A bizim, şimdi B ile C bizim.
Base capture confirmed.
Sen burada kal, tamam mı? Benim şu anda bu adamla ikimiz ele geçiriyoruz. Sen burada kal. Ele geçirmesin yani. Aa, kaldı mı nerede? Neden
We are close to victory. The advantage is on our side.
Orası bizim mekan lan. Orası bizim mekan, hayır. 2 dakikamız kalmış. A'yı da ele geçirirsek full biz kazanmış oluruz. Oğlum adamlar
Target penetrated.
Sen hayırdır?
Good job.
Canım ciddi yalnız senin bayağı bir. Vallahi uzaktan gördüğüme direkt sıkıyorum abi ben. Sis attılar oraya bir tane. Vallahi orada birisi var ama artık kim varsa.
Crawler broke. We can't move. Target, but it hasn't been damaged much. Identify tank in combat.
Abi bir durmuyor ki yerinde. Daha çarptı oraya.
Target penetrated. Good job.
Vallahi kendi attığım sis bombasından da bir şey göremiyorum ki.
Identify tank running up.
Sis bombasını ben anlamıyorum. Bak PUBG Mobile'da da var. Atıyorsun kendine görünmeyi diye. Ya mesela diyelim bir evdesin, PUBG Mobile'dan bahsediyorum. Adam geliyor, atıyorsun sis bombasını görünmek işte kendin de hiçbir şey göremiyorsun. Açayım çıkıyor. Ya buna bir tane Aa, mermi mi? Tam vuracaktım ya. Bir dakika kaldı. Onlar mı biz mi? Onlar mı biz mi? Yukarıda sayaç var. Onlar mı biz mi?
Operation successful. Good job. Object captured.
Bizim adamları hallettik galiba.
We are close to victory.
İki kişi mi vurmuşum sadece?
Advantage is on our side.
Oo, 6 altın. 6 tane altın almışım. 94 bin para kasmışım. Oha. Süper. Bence arkadaşlar videomuz buraya kadar olsun. Şu yani benim de işlerim var yapacak bayağı bir. Şimdi ne diye sorarsanız. Harbiden ne işim var benim? Ben de bilmiyorum. Ama arkadaşlar yani artık kapatmam gerekiyor. Bayağı bir oldu. O zaman ne diyoruz? Ay, olmadı ha. Görüşürüz man.